Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gerçekten ulaşılması çok zor bir noktaya gideceğiz. Zaten şu anda size burada veya buradan Google fotoğraflarını göstereceğim. Gideceğimiz nokta bir dağın başında. Etrafında hiçbir şekilde bir yol yok. O yüzden gündüzden yola çıktık. Şöyle bir göstereyim. Bakın şuradaki ormanı görüyorsunuz. Bu ormana çıkacağız. Yol yok. Zaten size yol boyu da bunları göstereceğiz. Tırmanmamız gerekiyor. Ondan sonra bir vadiden geçeceğiz ve sonradan haritadan gördüğüm kadarıyla, yani satelitlerden gördüğüm kadarıyla tekrardan bir ormandan daha geçmemiz lazım. Ve gittiğimiz evin hikayesi gerçekten çok anormal, paranormal. Evin sahibi arkadaşlar, kısa bir özetle geçeyim. Evin sahibi kendini asmış. Hala kendine astığı ipin içeride olduğu söyleniliyor. Daha önce ben de gitmedim, şu anda ilk gidiyoruz. Bu aslında bir keşif videosu yapacaktım ama hava geç olduğu için zaten hafif kararmaya başladı. Keşif videosunu iptal ettim. Direkt sizinle beraber ilk defa içeri gireceğim. Kendini asmış ve ondan sonra ev terk edilmiş. Yıllarca o şekilde kalmış. Yol boyu biraz da devam edelim. Ve arkadaşlar bu şekilde. Gittiğimiz yerde paranormal ölçümler yapacağız. EMF, FAP ölçümü yapacağız. Bir de bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Şimdi kayıttan çıkalım. Tekrar yol boyu kayda gireriz. Gideceğimiz yol, yani ilk şuradan görüyorsunuz burada bir çit var. Yıkılmış. Şuradan geçeceğiz. Ve gideceğimiz nokta şuradan çıkıp şuraya çıkacağız. Ormanın içinden bir yerden çıkmamız gerekiyor. Buraya kadar daha önce gelmiştim. Bunun ötesine gitmedim ben de. Şimdi ilk defa geçeceğiz. Nasıl yapalım? Çıkış anında kamerayı kısa devrediyorum. Az. Burada dediğim gibi buraya kadar gelmiştim arkadaşlar. Burada şu elastik bantları ağaçlara bağlayacağım ki aşağı gelirken ayağımız kayıp düşmeyelim. Çünkü aşağısı uçurum ve gerçekten çok derin. Yani buradan aşağı gidersek bu son videomuz olur. Şimdi ben ilk baştan çıkacağım. Ondan sonra nasıl yapalım? Ben bir çıkayım. Ondan sonra kayıt dışı şey yaparız. Kayıttan çıkarız. Sonra sen çıkarsın, okey? Bir başlayalım şöyle. Çok iğrenç bir yer ya. Dikkat et, burada bak sarmaşık var hep.
Şuraya kadar gel istersen, burada çık. Gelebiliyor musun? Geri çekebilirsin, fark etmez. Bak nasıl yapalım biliyor musun? Şimdi şöyle gidelim. Oradan yukarı çıkalım. Neyse sen burada bir kayıttan çık. Yukarı. Arkadaşlar girdik. Geldiğimiz yol burası. Az önce zaten aşağıdan yukarı çıkmıştık. Şuradan ufak bir geçiş gördük. Şurada da bir geçiş var. Dikkat et. Sen orada bekle, dur ben bakayım. Şuradan geçelim ben. Ya da dur az. Orada dur. Aynen oradan geçelim, en iyi orası. Bizden önce buraya gelenler olmuş. Artık buranın yerlileri mi diyelim? Yoksa başka bizim gibi meraklılar mı diyelim? Altından geçeceğiz mecbur. Çantayı verir misin? Bu video için arkadaşlar like ve yorum bombardımanına tutun. Gerçekten komik değil bu videoyu çekmek. Şey yap. Kamerayı ben alayım. Ver. Bendesiniz arkadaşlar, şöyle size. Bakın burada aslında düzlük bir alana çıktık. Ama sivilizasyondan uzağa. Sivilizasyon şu anda şu ağaçların, şöyle zoom yapayım. Görüyorsunuz ağaçların ta altında kaldı. Gideceğimiz nokta şuradan dümdüz yukarı çıkacağız. Arkadaşlar geldiğimiz nokta şuradan çıktık. Tam şu anda zoomladığım noktadan, ortadan, şuradan. Gideceğimiz yerde dümdüz yukarı. Şöyle biraz şöyle bir çıkalım. Kamerayı alır mısın? Bu ne? Burada da bir şey var. Gel bir yaklaşalım ona.
Burası galiba dostlar orta 1950-1960'larda komşular arası şey oluyordu. Erzak oluyordu. Erzak getirme.
Etrafımızdan hey siz ikiniz diye bir ses geldi bir anda. O anda gördüğünüz gibi arkaya bakmama rağmen etrafta hiçbir insan yoktu.
Yollama, yukarı çıkartmak için basit böyle teleferikler falan yapıyorlarmış ufak tefek. Bu ses neydi? Neyse. Bu böyle bir teleferik. Şuradan devam edelim değil mi? Aynen. Bir tel daha var. Bu yalnız basit bunun üstünden. Şöyle bir atlayalım. Dikkat et yine de. Ormandayız ya bildiğiniz. Etraf şu şekilde. Deminki bahsettiğim teleferiğin öbür ucu. Aha bulduk. İlk defa ben de görüyorum. Yalnız şu sahibi kendini astıktan sonra yıkılmaya terk edilmiş bina. Ayak izleri yerde yok gibi, hayvan izleri var sadece. Şuradan geldik. Hazır. Neyse devam edelim.
Kameranın şarjını ve hafızasını korumak için yol boyu kapatmayı karar vermiştim yukarıya doğru giderken, eve yaklaşırken. Ama kamerayı kapattıktan itibaren arkamızda hey sesi, ıslık sesi ve ayak sesleri oluşmaya başladı.
Arkadaşlar hiçbir şey demiyorum. Sadece siz de dinleyin. Arkamızdan ıslık sesleri, hey sesleri, Konuşma sesleri. Evin yanına yaklaştıkça sanki evin yanına gitmemizi istemiyorlar gibi. Neyse şimdi ben kayıtta kalacağım, çıkmayacağım bir daha. Burada yalnız ayak izi var bak, buradan birisi geçmiş. Görüyorsunuz. Artık hayvan mı insan mı? Az dur, buraya doğru dalıyoruz ama çıkabileceğiz mi sonra? Bir de şu etrafından dönmeye çalışalım. Dur. Burada çünkü çok bu otların içinde boğuluruz. Tabiri caizse. Şöyle bir dıştan yaklaşmaya çalışalım. Ev resmen batmış otların içinde. Nasıl yaklaşacağız oraya? Normal düz yoldan mı denesek şuradan? Öyle deneyelim. Ben bir önden gideyim, sen gelme, tamam mı? Şurada bekle sen. Şuraya kadar gideyim ben. Şu teleferiğin oraya kadar. Duruma bakayım. Aha. Sesler değil.
Biz eve yaklaştıkça arkamızdan insan sesleri geliyor ama bulunduğumuz vadide tek olduğumuzdan eminim. Görünmeyen varlıklar insan sesi çıkartarak resmen eve yaklaşmamızı önlemeye çalışıyor.
Var. Eve yaklaşması çok zor ya. Dur, buradan olmaz. Buradan yaklaşamıyoruz. Kamerayı sen alır mısın? Gel bir şuraya gidelim. Burada insanlar gezmiş, insanlar var ama niye bu kadar hissediyorsun ya? Şu anda belli olmuyordur ama 1 metreyi aşan bir yükseklik. Ve otun içinde ne olduğu, altının ne olduğu belli değil. Çukur falan da olabilir. Çünkü eski bir bölge. Yani bir yerden aşağı düşmek de çok riskli. O yüzden çok dikkat etmelisiniz bu gibi durumlarda. Bence biraz daha aşağı inelim biz. Aşağıdan biraz daha büyük bir daireyle eve girmeye çalışalım.
Biraz tecrübe yaşadık bu işlerde çünkü ilk gittiğimiz yer değil. O yüzden ben bu gibi durumlarda her zaman gündüzden keşif yapmayı seviyorum. Buraya doğru gittikçe yükseliyor. Burası tamamen bütün vadi terk edilmiş yani. Sadece ev değil, evin etrafı da terk edilmiş gördüğünüz gibi. Normalde çünkü az önce de ottan falan geçtik. Oralar bakımlı. Burası el değmemiş. Bakın eski ot altında çürümüş, yenisi büyümüş üstüne. Sırgan olmasa gireceğim. Yüksekliği bakın şöyle tahmin edebilmeniz için benim boyum, otun boyu. Gördüğünüz ot da sırgan. Yani bunun içine daldığımız zaman olay bayağı bir değişiyor. Ya bu gibi şeyler çoğunlukla oluyor arkadaşlar. İşte o yüzden de hani her zaman paranormal video çekemiyorum. Zor. Gördüğünüz gibi çok zor. Burası şu anda çekilmesi çok zor. Ayağımın altında böyle bir şey hissettim de inşallah yılan değildir az önce. Şu yoldan devam etmeye çalışalım biraz. Evet.
Duyuyor sanki.
Ne duyuyorsun?
Schreie.
Ben de arada sırada insan sesleri duyuyorum da normale vurmaya çalışıyorum. Eve yaklaştıkça kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şuradan yürünülmüş, gel.
Şuradaki de kilise galiba değil mi? Ha, onu söylemeyi unuttum. Evin yanında da ufak bir kilise, manastır, onun gibi bir şey. O şurada. Oraya ama girme şansımız nasıl, ne durumda bakalım. O çok zor. O kışa kaldı. Kışın otlar falan gittiğinde kameraya yansıyordur. Televizyondan izlerken bazı arkadaşlara lütfen bu kolay gelmesin. Şu anda çok zor şartlar altında bu video çekiliyor. Ve oraya girmek gerçekten şu anda çok zor. Şu otlara bakın. Zaten kilisenin boyunda neredeyse oradaki otlar. Ha, ottan korkmuyorum da. Otun içinde de video çekmek saçma olur. O yüzden girmiyorum. Buralarda dikkat edelim. Bak çukur falan olur. Bu ne? Eski bir kazan. Bayağı yaklaştık. Gel. Dikkat et. Diken var. Evet. Yanındayız. Burada kamerayı sana devrediyorum şimdi. Bence Night Shot'a girer misin? Burası biraz karanlık oluyor. Night Shot'a girdim. Tamam. Şuradan girelim bence. En az ot burada var. Yalnız içeriye sadece ben gireceğim. Ne zamandan kalma bu?
Tarih yazmıyor ama Şilin zamanında. Şilin Avusturya'nın para birimiydi Avrupa Birliği'nden önce. Yani yaklaşık 20 yıllık diyeceğim de 20 yıldır bu böyle. 20 yıldır olması lazım. Çünkü bu şirket battı. Böyle bir şirket yok daha. Eskiden buradan malzeme alınıyordu. Şey malzemesi. Hani inşaat malzemeleri, çiçek falan gördüğünüz gibi. Ama bu 20 yıldır nasıl böyle taze kalmış, renkli kalmış? Keşke bir yerde tarih olsa da kanıtlayabilsem şimdi. Aha 1999 bakın. 5. ayın 7'si 1999. Kayıttasın değil mi? Hı hı. Yani arkadaşlar bu gördüğünüz şu prospekt 23 yaşında ve hala renkli. Normal mi? Tuhaf. Şuraya aşağı baksana. Uy. Gel devam edelim. Buraya girme şansımız yok. Arkadaşlar siz de anlıyorsunuz niye girme şansımız olmadığını zaten. Böyle de devam gitme şansımız yok. Şurası gerçi ilginç ama buradan geçemiyoruz. Dur az bakayım. Hep ısırgan otu. Şuradan bir çıkalım. Çok zor ya burası. Çok bakımsız. Elime bir şey ısırdı acayip. Şişti şu anda. Gel şöyle dönelim. Sesleri duydun mu?
Duydum.
Bu noktada uzaktan duyduğumuz çocuk sesleri maalesef kameraya yansımamış.
Arkadaşlar nasıl bir ormanın içinde olduğumuzu galiba size söylememize gerek yok yani. Özellikle de göstermeme gerek yok. Çünkü kendiniz gördünüz. Benim boyumda otlar. Sesleri de duyuyorsunuz etrafta galiba.
Nereye kadar çıktığımızı da gördünüz. Dağın başındayız. Sivilizasyonu bile hatta videonun başında gösterdim. Çok ne kadar aşağıda olduğunu. Ve şu anda bulunduğumuz noktada burada çocuk sesleri, çocuk sesiydi. Ben öyle duydum. Yani çocuk sesine benzer sesler geliyor. Bu vadiden, şu anda bulunduğumuz vadiden. İlginç. Bir paranormal, resmen paranormal. Ama benim üzüldüğüm nokta şu anda eve yaklaşmak için yer arıyorum ama yaklaşılmıyor. En çok yaklaşabildiğim nokta şurası.
Bu eve daha önce giren bir arkadaşım bana bir fotoğraf ve kısa bir video gönderdi. O görüntüleri sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar.
Işıkla gösterdiğim yer. Şuraya da yaklaşamıyoruz. Bakın. Yandaki kilisenin ucu. Şurada görüyorsunuz. Az kamerayı vereyim. Ya buraya ancak gelme şansım dostlar, arkadaşlar, sevgili PARANOYAKS ailesi. Kışın bütün otlar, yani bu yeni sonbahar geldiğinde otlar öldüğü zaman buraya ancak gelip çok detaylı bir çekim yapabilirim. Şu anda girebildiğim nokta oraya kadar. Onun dışında burada bir, iki bina daha var. Onu yaparım. Yani öyle yaparız. Şimdilik burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eve giriş gerçekten mümkün değil. Ama etrafta insan sesleri var. Ne olduğunu kış aylarında 1-2 ay sonra tekrar soğuklar geldiğinde, bütün otlar öldüğünde tekrar buraya gelip tekrardan inceleyeceğiz. Şimdilik burada sonlandırıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.